Efendim, ben de eğitimden geldiğim için mikrofona çok uzak değilim. Ee, artı psikolojik danışmanlığım nedeniyle de çok fazla konferans verdiğim için inşallah çok uzatıp sizi de sıkmam. Her şeyden önce e, Genel Başkanımıza, tüm sendika genel başkanlarımıza, burada bulunan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Burada sizlerle olmak benim için çok büyük bir onur. Böyle bir divanda söz sahibi olmak, söz almak benim için hem onur hem çok heyecan verici. Zira burada olan herkesin, her arkadaşımın hangi kurumda çalışıyor olduğu e, fark etmez, tamamının sorunlarının, ihtiyaçlarının, hayallerinin ve layık olduğu, hak ettiği tüm hakların savunucusu, sözcüsü olmak benim için çok büyük bir şeref olacaktır. Burada bulunan diğer vekil adayı arkadaşlarımla birlikte ki kendileri de söz hakkı alacaklardır. Her birimiz sizin bu ihtiyaçlarınız, sorunlarınız ve haklarınız için mecliste oturmadan büyük bir çabayla, özveriyle tüm haklarınız üzerinde söz sahibi olacağımıza, sizin için mücadele edeceğimize söz veriyorum. Ben de bir devlet memuru emeklisi olarak emekliliğimi hak ettim. Bu memurluk sürecinde yaşadığınız tüm sorunların her birine bir bir ya şahit oldum ya ben de yaşadım. Bu sorunların ekonomik boyutu var, sosyal boyutu var, sosyal güvencesiyle ilgili boyutu var, iş hayatıyla ilgili bölümleri var. Her biri bizim için ayrı bir yara. Ancak son dönemde A K P diktatörlüğüyle birlikte yaşanan sorunlar tamamen ayrı bir boyutta yaramıza tuz basar. Birçok yönetici arkadaşım sadece sendika değiştirmediği için, onlarla bir taraf olmadığı için görevlerinden farklı yerlere sürülerek cezalandırıldı. Şayet amacımız tek başımıza iktidar olmak, tek başımıza iktidar olma hakkını elde edersek veyahut Sayın Genel Başkanımız e, Profesör Doktor Devlet Bahçeli'nin de açıkladığı gibi üç Ekim'de biliyorsunuz, eğer sandıktan aynı netice çıkarsa H D P hariç tüm siyasi partilerle koalisyon kurmaya hazırım demişti. Eğer bu koşullarda iktidar ortağı olursak hiç e, kesinlikle bir şüpheniz olmasın ki öncelikle bu idareci arkadaşlarımın, ardından da diğer memur arkadaşlarımın ellerinden alınan haklarını tekrar geri iade etmek için elimden gelen mücadeleyi vereceğim. Sözü çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Benim diğer vekil adayı arkadaşlarım da burada. Burada söz almak isteyen ya da konuşması gereken diğer değerli mensuplarımız da burada. Her